Merhaba, ismim Murat Yıldız. Bugün minnacık bir P C'yi inceleyeceğiz. Ağabeylerinden, yani kocaman devasa kasalardan çok daha fazlasını yapabiliyor. Gelin bu mini P C'nin özelliklerine birlikte bakalım. Evet, şimdi masada kutu açılışını yaptık biz. Gördüğünüz gibi konuğumuz Technopc'nin H altı yüz seksen altı modeli. Şimdi daha önce bilgisayarlar biliyorsunuz eski Commodore günlerini hatırlayacaksınız. Böyle klavye şeklinde gelirdi. Daha sonra büyüdüler, kocaman kasalar oldular. Şimdi ise tam tersi giderek küçülüyorlar. Artık şöyle görüyorsunuz işte iki avucumla üzerini kapatabileceğim kadar küçüldüler. Üstelik eskiden e, bu tarz küçük mini P C'ler yapmak için daha özel işlemciler kullanılırdı. Birçok şeyden feragat edilirdi. Ama şimdi bir geleneksel masaüstü P C'nin işlemcisiyle beraber hemen hemen aynı güce sahip bir model yaratabiliyorsunuz. Technopc'nin H altı yüz seksen altı modeli de bu şekilde kurgulanmış, yapılandırılmış bir model. Şimdi kutu açılışını yaptık. Kutunun içerisinden neler çıkıyor hızlıca bir bakalım isterseniz. Şimdi öncelikli olarak bilgisayarın kendisi çıkıyor. Bunun detaylarına zaten bakacağız. Onun haricinde şurada bir, e, plaka dikkatimizi çekiyor. Bu VESA mount dediğimiz bir plaka. Bu plaka sayesinde bu bilgisayarı bir monitörün arkasına tutturabiliyorsunuz veya başka bir yere tutturacaksınız, duvara vesaire tutturacaksınız da buradaki delikleri kullanarak bunu tutturabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde arkasına da monte oluyor. Plastikten bir parça var. Bunun altında da şurada da işte kaydırmaz yer şeyler koymuşlar. Bunu da şöyle koyup bilgisayarı, burada zaten yeri var. Şöyle diklemesine yerleştirmek için o yeri de tam tutturuyorsunuz ve koyuyorsunuz. Dik bir şekilde bilgisayarı diyelim ki monitörün yanına koyacaksınız. Onun için kullanıyorsunuz. Onun haricinde yüz yirmi wattlık bir adaptörümüz var. on dokuz voltluk bir adaptör bu. Bunu da işte artık bunun içerisinde herhangi bir güç kaynağı yok. Dolayısıyla doğrudan güç kablosuyla bağlayamıyorsunuz. Bir adaptöre ihtiyacınız var. Bu adaptör de beraberinde geliyor. Evet, kutunun içerisinden bunlar çıkıyor. Gelin şimdi P C'nin detayları, özelliklerinde neler var birlikte bakalım. Evet, masamızı boşalttık. Gelelim H altı yüz seksen altının içerisinde neler var? Şimdi ben Technopc ile daha önce de konuşmuştum. Bunun içerisine acaba neler konabiliyor diye. Yani biraz farklılaştırıp, e, kasayı, yani biraz daha, e, farklı yapıp E, geleneksel bir G P U bile konabiliyor içerisine. Yani bununla oyun oynayabilecek bir bilgisayar bile yaratabiliyorsunuz. Ama bu cihazın içerisinde Intel i üçten i dokuza kadar on üçüncü nesil işlemcilerin hepsi seçenekli olarak geliyor. Dolayısıyla i dokuz bir bilgisayar istiyorsanız onu da, e, bu kasa içerisinde verebiliyorlar. i üç biraz daha ucuz maliyetli bir şey olsun deniyorsa o da gelebiliyor. İçerisinde, e, D D R dört bellek yuvası var. iki tane. Orada, e, işte sekiz gigabayttan altmış dört gigabayta kadar seçenekli bir şekilde alabiliyorsunuz. Dolayısıyla oldukça performanslı bir cihaz da, e, opsiyonel olarak size sunulmuş oluyor. Buradaki seçenekleriniz oldukça, e, geniş bir yelpazede. İçerisinde S S D disk slotu var. E, dolayısıyla da, e, sabit diski de en yüksek performanstaki bir S S D üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz de N V iki disk kullanabiliyorsunuz. E, bu da gerçekten de depolama alanında bir terabaytlık bir disk kullandığınızda, e, hem de depolama alanında sıkıntı yaşamıyorsunuz hem de yüksek performanslı bir şekilde depolamayı çözmüş oluyorsunuz. İçinin özelliklerini söyledikten sonra şöyle bir bakalım neler sunuyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu tarafında, şimdi buradan başlayalım. Bu tarafında dört tane, e, kauçuk silikon alan görüyorsunuz. Dolayısıyla eğer istiyorsanız masanızın üzerinde, hatta şöyle size döndürerek kullanayım. Şöyle koyduğunuzda bu yerinden kıpırdamıyor. Bu şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Az önce bir aparat göstermiştim. Onunla da dik kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de burada görmüş olduğunuz iki tane yuvaya bu VESA mount'u koyup bununla da, e, bir monitörün arkasına bunu yapıştırabilirsiniz veya duvara monte edebilirsiniz veya masanızın kenarına monte edebilirsiniz. Çünkü bu tarz cihazlar genelde büyük kurumlarda işte toplu olarak alınıyor ve o kurumlarda böyle sabit bir yere konuyor. E, herkesin erişemeyeceği, göremeyeceği kapalı bir yere de konabiliyor. Çünkü bunlarla beraber aynı zamanda böyle minik bir tane işte kumanda da gelebiliyor. Uzaktan da açabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bunu çok kolay bir şekilde saklayabiliyorsunuz, gizleyebiliyorsunuz. Gelelim ön tarafına. Şimdi burada çok şık güzel böyle bir gri açma kapama tuşumuz var. Şöyle göstereyim. Onun haricinde, e, iki tane U S B, e, A slotu var burada. üç nokta iki. Aynı zamanda iki tane de U S B Type-C var. Dolayısıyla bilgisayarın ön yüzünde dört tane değişik cihazı takabileceğiniz U S B genişleme portunu elde ediyorsunuz. Burada dikkatimi çeken hem mikrofon hem de kulaklık için ayrı ayrı, e, iki tane slot olması. Bu çok çok iyi. Çünkü bunu mesela işte çağrı merkezleri çok kullanıyor bu tarz cihazları.
E, dolayısıyla da buraya hem mikrofon hem de, e, kulaklığınızı bağlayabiliyorsunuz. Gelelim arka tarafında hangi slotlar var. Şimdi burası çok enteresan gerçekten de. Şimdi burada iki tane U S B, e, A çıkışı var. iki sıfır çıkışı var. İki tane de U S B üç nokta iki çıkışı var. Dolayısıyla önde dört tane vardı. Arkada da dört tane var. Önde iki tane fazladan U S B Type-C vardı. Bayağı bir bağlantı slotuna erişebiliyorsunuz bu küçücük bir kasa içerisinde. Hemen yanında Ethernet portunu görüyoruz. Bu gigabit LAN zaten. Onun altında bir V G A çıkışı var. Eğer eski bir monitör kullanıyorsanız belki hani V G A vardır. O da unutulmamış burada. Şimdi bunun yanında üç tane çıkış var. Bu çok güzel. Ben özellikle bunları çok beğendim. Çünkü H D M I zaten standart olması gerekir. Hatta bence bir tane olsa bile yeterli. Ama burada diyelim ki işte, e, çalıştığınız iş yerinde çift monitör kullanacaksınız. Dolayısıyla iki tane DisplayPort var. Bu çok çok güzel bir özellik. E, birden fazla monitörü çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hani kodlamacılar kullanır. Bunda i dokuz alındı, altmış dört gigabayt RAM alındı. Bir coding işi için birkaç tane monitör desteği sunabilir veya işte raporlar, büyük Excel tablolarıyla uğraşan bir çağrı merkeziniz var. İşte iki üç ekran birden açmak istiyorlar. Bu o anlamda çok başarılı. Burada da Kensington kilidi var. Kensington kilidi ne yapıyor? Cihazı korumaya alıyor. Dolayısıyla çalınmaya karşı önlemiş oluyor. Özellikler açısından bakıldığında masaüstü bilgisayarı aratmayan bir tablo çıkıyor karşımıza. Ee, ama gelin bunun biraz da böyle çalıştırıp bakalım ne gibi özellikler sunuyor, birlikte test edelim. Technopc Mini P C H altı yüz seksen altı ile, e, benchmark testlerimizi yaptık. Ben özellikle şuna dikkat ettim burada. Şimdi bu cihazı günün sonunda bir ofis ortamında kullanacaksınız. Belki bir E R P, C R M yazılımını kullanacaksınız. Büyük dokümanlarla çalışacaksınız. Dolayısıyla işte P D F göstermesi, e, birçok ekrandaki eğer çok fazla fotoğraf var thumbnail'leri göstermesi, e, işte C R M, E R P gibi uygulamaların ekranları arasında gezinme tarafındaki benchmarklarımız bizim için çok çok daha önemliydi. Dolayısıyla C P U benchmark'ı oldukça üst düzey bir puan aldı. Bu cihazın içinde neler var diye şöyle hızlıca bakacak olursak, içerisinde on üçüncü nesil Intel i beş işlemci var. Onun haricinde RAM tarafında on altı gigabaytlık bir D D R dört hafıza görüyoruz. Bu arada güzel bir şey, anakart modeline tıkladığımızda Technopc modeli görüyoruz. Son olarak da ekran kartı tarafında Intel Ultra H D Graphics yedi yüz otuz var. Peki, dediğim gibi hani önemli olan şey burada, e, kullanım senaryolarında, doğru kullanım senaryolarında cihazın yeteneklerini görebilmek.
Bu cihazla neler yapabilirsiniz? Ofis uygulamalarının hepsini çok rahat bir şekilde, yüksek performanslı bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Çok küçük, kompakt olduğu için dilediğiniz herhangi bir yere koyabilirsiniz. Şurada hani bir hava giriş kanalları var. Orayı kapatmamanız gerekiyor. Arkadan da hava veriyor. Şu anda benchmark'ı çalıştırdık. Ee, bilmiyorum hani size acaba sesini gösterebilir miyim? Şöyle yapsam bir fan sesi hani bu kadar geliyor. Bunun desibel ölçerimi yok ama rahatsız etmeyecek seviyede bir fan sesi geliyor. E, ama bu çok yoğun bir işte benchmark çalıştırdıktan sonra oluşan bir fan sesi. Benchmark'ın detaylarını zaten ayrıca bu incelemenin altında da veririz. İşletmeler için harika bir çözüm. E, TeknoPC'nin bu mini P C'si. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.